Merhaba arkadaşlar, arkadaşım Onur'a hediye yapıyorum. Birinci hediyemi yaptım. Tabii o da squishilerimin arasında. Göstermedim tabii ki de onu. Aslında Onur'a yaptığım elimle tutmuş. Ay görüyordunuz. Onur, bak yaptığım şeyde çizgiler var. Tamam mı? Şöyle iki yandan çizgiler var. Ama sakın onu umursama, tamam mı? Umursarsan öbürüne de çizerim o çizgileri, haberin olsun. Başlıyoruz. Onur bak, istersen ev turu yapabilirim. Hem arkadaşlar da merak eder. Belki sen de merak ediyorsundur ha. Hiçbir şey yapmana gerek yok yazmışsın ama sen bilirsin. İstediğin zaman söyle, ben yaparım ya. Ay <laughs> cadıya benzedi. Şöyle göstereceğim. Görüyorsanız ki <gasps> göründü. Onu bu videoyu izleyince birinci hediyemi anlayacak. Anlayacağı için ne yapsam acaba? Dun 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 dun. Dun dun. Onur'a ne yapsam? Baba baba baba. Bu çıktı ortaya. Bu neyse artık. L harfi herhalde. Aha geç. L harfi. Keşke o harfini dönse. Tabii ya. Ben nasıl hatırlamadım bunu? <laughs> Çok güzel oldu, bantlayacağız. Ama ilk önce yapıştıracağız. Ben zaten hep şey koleksiyonu yapmak istemişimdir. Arkadaşlar. Adı neydi ya? Ben neden öyle yapıyorum ki? Squishy koleksiyonu olsun istemiştim. Hep squishy koleksiyonum olsun istemişimdir. Dun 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 dun. Onur bak, ben bu hediyeyi sana, elim ayağım titriyor şu anda, öyle yapıyorum. O yüzden bir teşekkürünü alırım yani.
Pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur, pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur, pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur. Hediyem belli oldu. Umarım Onur bu videoyu izlemez. Allah beni ne yapmasın. Arkadaşım. Özür dilerim Onur. Bu yüzler farklı oldu. Üzgünüm. Yanlışlıkla oldu öyle. Hemencik böyle dursun bu. Ben de yapıyorum squishy. Ama bir tek bu hediyeyi bileceksin Onur eğer bu videoyu izlersen. Bir tek bu hediyeyi biliyorsun. Biliyor olacaksın. Pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur, pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur. Of, okullar açılana kadar oho, ben dünyayı yaparım onu da, dünyayı dünyayı. Pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur, pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur. Ah. Of. Git ya. Pım pım patapim, tralala tralala, tum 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 sahur. Bu hediyeyi gördün Onur. Ama nasıl Onur bak böyle ters oldu. Özür dilerim. Yanlışlıkla böyle ters oldu canım arkadaşım benim. Ya. Ama bir şey olmaz. Kendime de yaptım. İşte bu arkadaşlık şeyi olacak. Arkadaşlık squishy'si olabilir yani. Ay buraydı. Pım pım patapim, pım pım patapim, tralala tralala. Benimkini de yamuk yapmışım, özür dilerim. Ben ilk önce squishy yapmayı değil yamuk yapmamayı öğreneceğim squishy yaparken.
Dum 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 sahur. Bunu da ekliyorum koleksiyonuma. Tabii. Bu da benimki zaten. Bunu benimkini de ekliyorum. Ne saçma. Onur'a başka ne yapacaktım ha? Hatırladım. Oha! Onur'a bunu maske yapabilirim. Ama yapmayacağım. Bir şey buldum. Yapacak, onu yapacağım. Ama bir tek mantığa ihtiyacımız lazım. Oo, hayır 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 ya. Tın tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Bakayım kendime. Ay çok güzel oluyor. Oho. Bunu da Onur'a yaptık bu hediyeyi. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Onur birinci, ikinci hediyeyi gördün ama 1 ve 3'ü göremeyeceksin. Toplam 10 tane yapmış da olabilirim. Hadi bay bay.